Fenerbahçe'ye odaklandı. Süper Lig'in 27. haftasında Fenerbahçe'yi konuk edecek olan Trabzonspor zorlu müsabakaya odaklandı. Bordo Mavililerde teknik direktör Abdullah Avcı, Başakşehir maçının analizinde eksikleri ve artıları değerlendirdikten sonra takımını Sarı Lacivertlilerle oynayacakları müsabakaya hazırlayacak. Süper Lig'in 26. haftasında deplasmanda Medipol Başakşehir'i eksiklerine rağmen 1-0 mağlup ederek kazanma alışkanlığını sürdüren Trabzonspor, 2 günlük iznin ardından Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde toplanarak Fenerbahçe maçı hazırlıklarına start verecek. Teknik direktör Abdullah Avcı, her hafta olduğu gibi bu haftada yeni maçın hazırlıklarına başlamadan önce Başakşehir maçının analizini oyuncularıyla birlikte yapacak. Bu karşılaşmada neleri doğru, neleri eksik yaptıklarını konuşacak olan tecrübeli teknik adam sonrasında ise Fenerbahçe maçın analizlerini yaparak oyuncularını zorlu müsabakaya hazırlayacak. Sağlık ekibi detaylı rapor sunacak. Trabzonspor'da yaşanan koronavirüs vakalarının ardından, Bordo Mavili Kulüp yeni bir vakaya rastlanmaması için Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde tedbirleri artırırken, oyunculara da izin dönemiyle ilgili uyarılarda bulunulmuştu. Antrenman öncesi yapılacak olan testler sonrası Abdullah Avcı, tedavileri devam eden oyuncularla birlikte sağlık ekibinde alacağı rapor doğrultusunda antrenman programını şekillendirecek. Bordo Mavililerde Serkan Asan, Baker, Uğurcan Çakır, Erce Kardeşler, Arda Akbulut, Hosini ve Marlon sağlık sorunları yaşarken, Abdülkadir Parmak, Abdülkadir Ömür ve Trondsen'in tedavileri sürüyor.